Kirliliğinin önlenmesi için tabela, sundurma ve kaldırım ihlallerinden oluşan görüntü kirliliğinin ortadan kaldırılması çalışmaları hassasiyetle devam etmektedir.
Sayın Başkanımız zaten bu konularda çok iyi. Tabelalarla, sundurmalarla, kaldırımlarla beş yılını geçirdi.
Şanlıurfa'da Cumhuriyet tarihinden bu yana toplam kırk iki park yapan geçmiş yerel yönetimlere nazaran belediyemiz dört yıl içinde seksen sekiz adet yeni park yapmıştır.
Toplam seksen sekiz adet park yapılmış. İyi, güzel. Neden vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına göre bazı sosyal tesisler yapılmıyor, anlayamıyorum. Yine bunların yarısı park yapılsın ama diğer yarısıyla da basketbol, futbol, voleybol sahaları yapılabilir. Ve en önemlisi memleketimizde yüzme havuzu yok denecek kadar az. Sıcak günlerde halkımız bunalıyor ve gidecek bir yer var mı? Hayır, yok. Çocuklarımız sulama kanallarında ve refüj ortalarındaki süs havuzlarında yüzüyor. Yap yirmi tane açık, kapalı yüzme havuzu. Yer senin, su senin. Bir de orada millet çalışacak, ekmek kazanacak. Belediye ise hem kazanacak hem takdir toplayacak. Urfa'da bayanlara ait gidip çoluk çocuklarıyla yüzecekleri bir yer var mı? Hayır, yok. Hep park, hep park olmaz Sayın Başkan.